Başkalarının aşkıyla başlıyor hayatımız ve devam ediyor başkalarının hınçlarıyla. Düşmanı gösteriyorlar, ona saldırıyoruz. Siz gidin artık, düşman dağıldı dedikleri bir anda anlaşılıyor. Baştan beri bütün yenik düşenlerle aynı kışlaktaymışız. İncecik yas dumanı herkese ulaşıyor. Sevinç günlerine hürya doluştuğumuzda tek başınayız. Diyorum hepimizin bir gizli adı olsa gerek. Belki çocuk ve ihtiyar, belki kadın ve erkek. Hepimiz, her birimiz gizli bir isimle adaşız. Yoksa şimdiye kadar hesapların tutması lazımdı. Hayatımıza kendi adımızla başlardık. Bilmediğimiz bu isim, hesaptaki bu açık. Belki dilimi çözer, aşkımı başlatırım. Aşk yazılmamış olsa bile adımın üzerine, adımı aşkın üstüne kendim yazarım.